Bak hele şimdi ben gerçi şu arkadaş konuşsa iyi olurdu da. Ya sen en iyisi şu arkadaşa söyle de ben ona söyleyeyim. Hadi sen onu çağır.
Fark etmez amca, bana söyle.
Yok yok olsun sen. <laughs> Utanıyorum vallahi. Sen onu çağır hadi, onu çağır da ben ona söyleyeyim.
Tamam amca, nasıl dersen.
Evet, tamam hadi sana zahmet.
Tamam. Cem abi bakar mısın?
Tamam. Saat 3'te kurye gönder.
Ben şimdi bugün kravatı taktım biliyor musun?
Tamam.
Kolonya falan da sürdüm. Şu yan taraf dükkandan da bir tane çiçek aldım. Eve gideceğim. Şöyle alınıyor yani. O...
Amca bir sürü hap var ya. Senin reçeten var mı? Doktor yazmıştır ya.
Ya yok reçete yok da ben şu parasıyla alacağım yani ya. Şu şeyler... Anne!
İyi misin?
Pardon.
Buyurun.
Tramvay nereden kalkıyor?
Hemen arka caddeden kalkıyor. 5 dakikada bir kalkıyor.
Yok kalkmıyor. Yok hiç kalkmıyor.
Kalkıyor amca ya.
5 yıldır kalkmıyor.
He.
Ha, kalkmıyor.
Ya amca bir dur. Abi sen geç. Kalkıyor kalkıyor sen geç. Çözeceğim senin işini.
Ha?
Hemen bekle beni burada. Amca şöyle vereyim. 1000 lira ama pahalıdır bu ilaç.
Paranın ne önemi var ya. Al.
Bütün paranı mı verdin? Fiş kesmiyorum ha.
Tamam geç.
<laughs> Hadi görüşürüz. Hadi hadi. Amcaya bak ya.
Buyur amca, ben yardımcı olayım.
Kızım şu arkadaşı bir tane çağırsan da ondan konuşsan.
Ben yardımcı olsaydım.
Yok sen olamam ya. Sen bir tane onu çağır ne olur ya. Ben ondan şey...
Peki amca, nasıl dersen.
He.
Cem abi bakar mısın?
Geliyorum. Aa amca hatırladım seni. Hayırdır? Dün gelmedin mi sen?
Ya ben şimdi eve gittim biliyor musun? Kravat, şu kravatın. Eve gittim. Çiçek de aldıydım eve. Sonra
Ne güzel.
ben buna para verdim ya.
Tamam.
Bir tane avrada baktım. Bir tane hapa baktım. Bir avrada baktım. Bir tane hapa baktım. Sonra dedim ki lan bu avrat bu para etmez dedim ya. Şunu al da eve 2 kilo et götüreyim ya. Gel al ya.
Ya amca ya. Dur ben sana paranı vereyim ya amca.
He sana zahmet ya.
Güldürdün beni ya. Kızım şuradan 1000 lira versene kasadan. Buyur amca. Git o zaman 2 kilo et al. Hanımınla doya doya ye.